Bu seçimi yediden yetmişe, doğudan batıya, kuzeyden güneye tüm Türkiye kazanacak. Gün geçtikçe yoksullaşan çalışanlar, açlıkla sınanan emekliler kazanacak. Bu seçimi otoriter ittifakın görmezden geldiği milyonlar kazanacak. Kazanan Türkiye olsun, oylar DEVA olsun.
Deva Partisi.
Üniversitelerde, üniversite rektörlüğü bize karşı çıktı. Bizim aracımızı içeriye sokmadı. Yani bu ben rektör yardımcısıyla arkadaşlarım konuştular, rektörü aradık. Şu anda yine dağıtıyoruz ama okulun dışında dağıtıyoruz.
Şimdi mesela yarın sabah ne yapacaksınız böyle bu yaşanan okulda?
Ya yarın sabah bizim iki mobil aracımız var, iki tırımız var. Hmm. Bu çorbayı dağıtabilecek. Birini üniversitenin önünde dağıtıyorduk. Birini de her gün bir okulun önüne gönderiyorduk. Yani iki aracımız da yine lisede, liselerin önünde olacak. Arkadaşlarım tıra bakıyorlar. Çünkü tır her yerde duramıyor.
Duramıyor tabii.
Eğer durabilecekse tırla da çorba dağıtacağız. Yani biz mümkün olduğu kadar şimdi
Öğrenciler ilgi gösteriyor mu buna? Nasıl ilgisi?
dün bu okulda yine çorba dağıttık. üç yüz şeyimiz vardı. üç yüz kişilik çorbamız vardı. üç yüz de bitti.
Hmm.
Takviye yapmak zorunda kaldık. Evet. Bu sene bu, bugün gittiğimizde beş yüzün üzerinde bir çorba dağıtacak kapasitemiz vardı. Biz hemen takviye yapabiliyoruz. Yani araçlarımız var, e, imkanlarımız var. Onları yapıyoruz. Ama buradaki mantık şu. Yani ben Cumhuriyet Halk Partili bir belediye başkanıyım diye orada çorba dağıtırken parti üyelik kimliği sormuyorum ki. Kim gelirse çorba alıyoruz. Bizim bu Kadıköy'ün çorba dağıtması zaten bir efsanedir. Hatırlar mısınız bilmiyorum. Biz çip koymuşuz çorbaya. Bu CİMER şikayeti olarak bana geldi.
Gerçekten.
Evet.
Ha.
Çip mi koydunuz?
Evet, çip koymuşuz ve bir vatandaşımız e, şeyde Marmaray'da trende slogan atmış. Ve bunun sorumlusu da e, şey bölücü Kadıköy Belediyesi bana şey yaptırdı. E, slogan attırdık ve çorbanın içerisine çip koymuştu demişti ve bunu CİMER
Bunu CİMER'e mi yazmış?
Bunu cim...
şikayetini.
Sonra size mi geldi o?
Tabii CİMER, işte Cumhurbaşkanlığı e, İletişim şeyi e, Merkezi bunu İçişleri Bakanlığı'na gönderiyor.
Direkt geliyor. Merkeze.
İçişleri Bakanlığı valiliğe gönderiyor. Valilik kaymakamlığa gönderiyor. Kaymakamlık da bana soruyor. Sen çorbanın içerisine çip mi koydun?
Siz ne koydunuz?
Hayır.
Çorbanın malzemesini mi gönderdiniz siz?
Hayır şöyle.
Hayır, şunu diyecektim. Çipi Arap yani ya tek hayır şeyi çipi bırakın, çipi şu anda bulamıyorlar.
Öyle bir teknoloji şu anda yok yani. Bulduysanız da <laughs> süper zaten.
Araç yapmak için çip krizi var dünyada.
Evet, çip yok yani.
Biz buluyoruz.
Çorbanın içine atacağız.
Yani beş liralık çorbaya beş bin dolarlık çip atacağız ve slogan attıracağız.
Hayır tamam çipi buldunuz da öyle bir teknoloji yani yuttuğunuz zaman size slogan attıracak bir e, çip teknolojisi de henüz bildiğim kadarıyla yok.
İşte biz çok ilerideyiz.
Bunu çok ileridesiniz.
Çok ilerideyiz.